Dostlar merhaba. Bayram sonrası sesim biraz kötü ama kusuruma bakmayın artık. Yine de iş yerindeyiz, devam ediyoruz. Şimdi göstereceğimiz araba gördüğünüz gibi yeni model bir Fiorino. Bu araca yanlış yakıt alınmış, benzin konulmuş. Aracın enjektörlerini söktük. Bu aracın depo temizliği yapılacak. Enjektörleri yapılacak. Pompası sökülüp bakımı yapılacak. Sistem komple temizlenip mazot filtresi dahil değişip ondan sonra yeni baştan çalıştıracağız inşallah. Evet, çalıştırdığımız arabalarımızdan bir tanesi Ford Focus. Bu arabada geç çalışma sıkıntısı var. Enjektörlerini yaptık. Şu anda araba normal çalışır pozisyonda. Temizliklerini yaptıktan sonra kontrollerini yapacağız. Evet, bir tane Honda Type R'ımız var. Type R'da kronik bir beklediğinde geç çalışma sıkıntısı var. Geç çalışma sıkıntısını çözmeye çalışıyoruz. Enjektörlerini kontrol edeceğiz. Sensörlerini kontrol edeceğiz. Ona göre devam edeceğiz. Evet. Dacia aracımız. Bu arabada da yine enjektörlerini söktük. Kontrollerini yapacağız. Arabada çekiş düşüklüğü, duman, geç çalışma gibi şikayetler var. Onu da çözdükten sonra inşallah arabayı tamamlayacağız. Evet, bu arabamızda da Fiat Doblo, gördüğünüz gibi kompresör kaçırmış. Yerlerini temizleyeceğiz, enjektörleri kontrolünü yapacağız. Ona göre devam edeceğiz. Peugeot 207 aracımız. Peugeot 207 aracımızda da yolda giderken kesinti var. Arabanın enjektörlerini söküp, turbosunu söküp kontrollerini yapacağız. Ona göre tespitlerini yaptıktan sonra, enjektör bakımını yaptıktan sonra, tamirini yaptıktan sonra inşallah sonuç alacağız. Evet, Ducato aracımız var. Şu anda onun da enjektörlerini sökeceğiz. Gördüğünüz gibi bir yandan sensörlerini de kontrol ediyoruz. Büyük grup, küçük grup dizel araçlarınızın kontrollerini yapıyoruz. Bakımlarını yapıyoruz. Ona göre ilerlemeye çalışıyoruz. Yeni araçlarda, yeni işlerde, yeni günlerde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize arkadaşlar.